Selam dostlarım, hepiniz hoş geldiniz. Umarım keyfiniz yerindedir. Bu maç Vargo ile oynayacağım. Yanına da M P kırkın yeni versiyonunu yaptım. Bu eklentilerle denemelisiniz. Hadi videoya geçelim.
Evet. Çok şey yapıyor.
Bu vurduk o zaman hepsini.
İndik oraya. Ben şuraya girdim. Of. Böyle bir giriş yok.
Haldara bayağı sunucular bayağı kötü ya.
Silahımı da buldum. Armorumu da buldum.
Aynı cümle içinde iki kere bayağı kullanmam mükemmel bir oldu.
Bahanen de kalmadı. Çok iyi, çok iyi.
Bayağı iyiydi bu arada. Bayağı iyiydi bu arada.
Abi oynayamıyorum ki.
Allah. Evet biraz.
Benim adam sekiyor.
Biraz değil bayağı.
<laughs>
Basıyor ya oyun.
Atıyor ya.
Peki Furkan helikopterle bizi öldürmesi yok mu?
O yok işte. Aha.
Ne oluyor lan?
Aha.
Beni çatıya bıraksana ya. <laughs>
Let's get out of here.
Geliyorlar beyler.
Çatıya bırak beni. Aynen aynen. Arabayı alacak.
Çatıdan, çatıdan oynayalım.
Çatıya
Çatıdan oynayalım.
Arabayı alacak.
çatıya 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 çatıya.
Bak uçtu bir tane. Uçtu bir tane. Bizi bekliyorlar. Bir tanesi daha.
Ben de damladım bir tane.
J'avais qu'un, j'avais qu'un.
Yandı.
Zırhı kırıldı. Aha ana. Öldü öldü o. E başka adam yok mu bu kadar?
üç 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 mü öldü? Hayır hayır, bir tane daha olacak.
İki öldü, iki öldü.
Sensör yok ama ya. Var var kırk metre.
Kanka sen bir...
Yanında yanında.
Var oğlum, evet orada.
Mor mor.
Kutunun oralara bak.
Mor yanı mor yanı. Pusmuş burada.
Oğlum yerde yatıyormuş ya lan köşede. What the fuck?
Do dedim ya oğlum, üçüncü var.
Körüm diyebilir miyiz?
Net üç vardı o çünkü o sahnede.
Net. <laughs> Net kör. <laughs>
<laughs> Ben üçüncüyü görmedim de o yüzden aramadım mı?
Aha.
Oy o ne?
O ne?
Ne oluyor? Orada da adam var. Ne oluyor lan?
Adam yanıma çıkmış ya lan. Ses yok, seda yok.
Aa iyi düşünmüş bu arada.
Peki ne, bu yanlışlıkla attı değil mi o zaman? Bize atacaktık ya. Aynen.
Evet evet. Aa gelmişiz. Niye demiyorsunuz ya?
Geldik. Let's get out of here.
Aynı yere mi bırakayım yoksa direkt kafa mı?
Kafa atsak olmaz mı?
Bak tam tam buradalardı ha.
Olur.
Zıplalardı yani.
İki kişi burada zıpladı, iki kişi öbür tarafta.
Zıpladım.
Ben de.
Bir sensör yaptım. on beş metre ileride.
Hop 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 hop.
Yakın yakın yakın. Bir tanesi daha. Armordayım.
Ghost mu down o? Tamam, aldım bunu.
Lan.
Aşağıdan atıyor, aşağıdan.
Kanka sağlı sollu dikkat et.
Nere deniyor lan? Sağlam bir yerden denen.
At abi geri kalan parayı.
Gazdan
Self iki U A V.
Kalmayacak ki.
koşanlar gelir mi lan acaba?
<laughs>
Aa yetmedi mi? Şey kalmadı mı?
U A V aldım, self aldım.
Buraya at, attım o zaman. Ben buldum bu arada. Helal. Ne,
Oy.
Tekti o adam.
Nebula geliyor beyler. Nebula geliyor.
Çok.
Helikopteri kaçıralım.
Tamam, ben bir ev alayım.
Okey.
Okey de gidebiliriz.
Sen de self alsaydın parayla Umut. Hepimiz self'ten çıkıyorduk, olmaz mı?
Gel abi. Aşağı saate gerek yok.
Ölmem diyor.
Düşünce direkt bitiriyorlar o anlamda.
Ha. <laughs>
<laughs> Şuradan bir yerde sniper sallamıştı bize.
Atıyoruz mu kafayı?
Nerede?
Buradan biri kaldırmış altımızda. Orada.
Ee, tamam döndüm döndüm. Şoför geç değiştirsem koltuğu biniliyor mu lan?
Ga bilmiyorum.
Salınmıyor, yok fullüz ya.
Aa G yok salınmıyoruz.
Ee, açıkta adam, açıkta adam, açıkta adam.
Aynen.
İki kişi açıkta. Üç kişi açıkta.
Gördüm. Arkamdan atıyor. Arkamdan. Arkamda da var. Arkamda da var.
Çok kötü vurdu bana arka taraf.
Hop gelmiş lan. Öbür market tarafı.
Den Oo ne baba.
Armordayım.
Umut'a yardım iyi.
Bir tanesini aldım. Aa geldi. Allah belanı versin.
Tamam tamam, bunlar öldü. Arka hemen bastı bize.
Arka taraf onlar duruyor.
Başka takım gösterme.
Bir tane dağınım var. İki dağınım var.
Tamam oynayacağım. Evin içi vardı. Stunlı Masar abi, stunlı.
Bir tane daha dağınım var. Tek kaldı. Tek kaldı. Tek kaldı.
Adam bulamıyorum.
Burada burada dışarıda. Tamam vay.
Çok güzel.
Burada çok fena karıştı kafam ya.
Bu stunlı adam zırhlı stun yedi oğlum. Ne iş lan?
E, kanka evet. Koşuyordu ama yavaş koşuyordu. Onu fark ettim. Ama koşuyordu yine yani.
Mustafa'yı kaldırdınız. Mustafa'yı kaldırdınız hemen.
Okey.
Silahını alsın.
Power plant bize gelecek. Seri abi.
Hemen kaldırıyorum seriden.
Kaldırdım ben kanka.
Okey.
Paramız bir şey yetmiyor. Şunları tutalım.
<clears throat> Tutalım.
Açıkta adam. Tamam sallıyorum galiba.
İşaret.
Pardon.
Göremedim.
Kaldır kaldır, şaka yaptım. Dikkatli miyiz diye bak.
Şurada bir adam var. <laughs> Dikkatli miyiz diye. Bak abi ot, otla karıştırdım ya.
Hala bakıyorum.
Ben tam ortaya bakıyorum.
Gaz geliyor, ilerlemiyorum ya.
Bak çıktılar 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 çıktılar.
Kanka birinin bir canı var.
Bir canı var. Tamam.
Sol tarafa kaçıyor. Sol tarafa.
Cluster'ı soldan attı.
Şurada şurada.
Ananı avradını.
Tamam, wipe oldu bunlar. Hemen çekelim.
İki ilk iki
Hemen çekelim.
Seni...
cluster down edip öldürdü beni.
Evet onu diyecektim. Nasıl oldu öyle arkadaşlar? Bu böyle olmuyordu.
Abi benim umut şansı bu.
Öğretmenim.
Çok iyi.
Öğretmenim attım.
U A mi alalım?
Umut şansı yani. Başka bir şey değil.
Hayır. Ha bizimki geldi mi? Okey. Alalım, U A V alalım. Ya da
Ya ama bak
Silahımı alamam
munition alalım.
lütfen git o odaklı
değil mi?
Yok kanka, o kaldı büyük ihtimal.
odaklı oyun. <laughs>
Buralarda A R var mıdır?
Araya atarım ben, kullanmıyorum. Gerek duymuyorum yani.
Aa olur abi.
Kamyon geliyor. Kamyon geliyor. Kamyon kamyon kamyon. Tek tek.
Armor'u kırık. Öldü.
Çok güzelsiniz abi. Zırh var mı bana?
Bir şey yokmuş ki adam yazık ya.
Buraya attım kanka biraz.
Allah!
Ne oldu anasını ağlamıyor.
Ee, bu arada benim birinin armorunu mu kırdım ben? Ne yaptım lan az önce?
Beni şey yaptı ama bir tane attı.
Allah Allah. Ben nasıl başardım onu? Yoksa iki kişi helikopterle, iki kişi aşağıda.
Hop
Oo yakın
Arka
arkamız var, arkamız,
yakın
arka arka arka.
arkamız, arkamız.
yakın yakın yakın.
Şurada şurada şurada.
Down oldu o da.
Tamam. Helal.
Bitti mi iki kişi, ikisi birden?
İki, iki bitti ama ghost var mı acaba?
Olabilir.
Karşı taraf var, karşı taraf.
Ee, evet evet evet. Karşı H bina var kanka.
Bunlar fena.
H bina ignorelayıp şuraya mı oynasak?
Oynayalım ya da helikopterle şey bir rotasyon atabiliriz hepsine. Ne diyorsunuz? Geçmek çok zor.
Vallahi olur.
Olur.
Gelin rotasyon atalım helikopterle.
Olabilir.
Okey. Okey haydi.
Seriden gelin abi hemen.
Haydi bakalım. <clears throat>
Direkt yükseleceğim.
Evet bir
Atlayalım mı?
H bina açıldı şuraya doğru.
tanesi çatıda. Yok yok. Ora...
Çıkacaklar abi, şuradan çıkacak.
Kırık o adam.
Bir canı var. Öldü.
Çok güzel, harikasın.
Biri düştü.
Sağa bakmıyorum. Fabrikaya bakıyorum.
Aynen ben de fabrikaya bakıyorum. İki kişi oraya bakıyorsunuz bu arada.
Bunu hallettim. Ben mora bakıyorum ya.
Masar abinin olduğu yere bakıyorum ben de.
İçten mi çıkacak? Ne yapacak ya? En üstte kanka.
At.
Bir takım var orada.
Aa gördüm. Gördüm.
Bir tane daha var.
Atladı kanka aynen.
Bitti.
Abi şurada da var Masar abi.
Tara kanka.
Kırık. Down oldu.
Bir canı kaldı.
Down oldu.
Helalim var.
Mustafa kalktı lan adam.
Self basıyor.
Self bastı kalktı.
Aynen aynen.
Gel şuna, şunları vuralım. Du duvar kenarından yanaşalım.
Fabrika atladı. Fabrika atladı atladı uçuyor.
Arkadaşım çekti ya.
Armor kırık.
Down oldu.
Helalim var. Çektim kanka down'unu.
E Wipe olmadı lan.
Mustafa otuz yedi metre şurada adam gösteriyor ama havada herhalde.
Devamı nerede bilmiyorum. Şuraya indi bir tane. <clears throat> A R M kalmadı kanka bu arada.
Benim de yirmi beş son.
<clears throat> Sıkamam ona.
yirmi beş son.
Önümüzde full tak şey en az iki kişi takım var.
Oynayalım önümüze. Aa, çıktı soldan. Şurada. Yakın abi. Kapıyı kapattı bak.
Sağlı sollu adamlar var burada.
Son yirmi altı mermi.
Cluster attı.
Dikkat edin abi.
Oo tutuyor.
Kırdım birini.
Önünde önünde Masar abi. Vay anasını be. Arkadan geldi.
Stanley, Stanley, Stanley.
Vallahi uf ya.
Armorlu ya.
Bir araba tarafında var, araba tarafında.
Tamam, zırh basıyorum.
Evet evet.
Bir kişi. Yanımda.
İçeride, içeride, içeride yardım lazım. Depo, depo içi.
Canı yok.
Kaldır hemen.
Sen yürü sen yürü sen yürü sen yürü.
Ben basarım. Mas. Sen sen değil mi? Oy. Elinize armor yok bu arada. Mustafa da yok.
Al bunu, al bunu, al bunu abi. Hepsini salladım.
Teşekkür ederim canım.
Bizi çok duydular ya.
Şeyden çekerim ya markete.
Bizi çok duydular.
Evet. Bayağı duydular hem de.
Şu evlere oynayalım bir sağ sakin. Bir munition falan.
O önümüz net dolu.
Mustafa'yı kaldır kaldırırım ben.
Kanka bir şey söyleyeceğim.
Hı.
Şu aşağıdan ben bir U A V çekeceğim.
Tamam, U A V'yi bas, öyle kaldıralım. Ben de bir munition falan alayım.
Okey.
Lazım mı munition?
Alırız alırız. İyi olur.
Evde adam var, evde adam var.
Oo gördünüz.
İşaret o, o, dolu dolu bura.
Armor kırık birinin bir canı var. Düştüm ben. Ah.
Aa, her yere pusumuşlar ya.
Evet. Öldü vallahi.
Bak.
Ne yapacaksın abi? Tekli var anasını satayım.
Market camp ya. Türk ya bir de. Yapmayın oğlum şöyle ya.
Hemen gördüm. Bir tane daha var. Mermisi bitti onun da. Sen de reload yap. Gösterme. Solda. Ah.
Ya göremedim biliyor musun?
Enti. Enti abi.
Arkadaşını kaldırdı. Kayaya geç. Kal orada. Yat orada. Tamam. Dönme. Hareket etme abi.
Hareket etme, hareket et. Tam arkanda bir tane.
Gördüm gördüm.
Ah, gördü ya.
Aa gördü.
Görecekler ya. O kadar adamı damladım, hepsi geri kalktı ya.
Tabii gördüm.
Siyahsın ya. Siyah olduğun için.
Aynen. Siyah olduğun için gördü bu arada. Bir de biraz dışarıdaydın.
Evet arkadaşlar, umarım keyif almışsınızdır. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.